Tamam, süper bir çocuk olabilirsin. Ama senin de yapabileceklerinin sınırı var İskender. Nevzat amcayı ikna edebileceğini sanmıyorum.
Şansımı deneyeceğim.
Öf! Giderek azalıyoruz, farkında mısınız? Önce Mete, Burak, Kerem, Murat, Merve, Özge'den olduk. Şimdi de Sinan'ı...
Elif ya, lütfen bu kadar bırakma kendini. Bir saattir tek kelime etmedin.
Hakikaten Elif ya. Senin başka bir sıkıntın yok değil mi?
Elif sen ne arıyorsun?
Hiç.
Evet.
<clears throat> Oturun çocuklar. Çok ciddi bir sorununuz var. Yaptığım Türkçe sınavında içinizden biri kopya çekti.
Ne?
Kopya mı?
Nasıl olur ya?
Öyle olmaz ki.
İyi nasıl?
Altı göz Refika.
Sessiz olun. Kopya çeken kimse hemen ortaya çıksın. Hemen. Demek itiraf yok. Peki, o zaman size 2 saat süre veriyorum. Ya o kopyacı ortaya çıkar ya da bütün sınıfa 0 veririm.
Ama biz...
Yani ya onu bulun ya da hepiniz 0 alın. Karar sizin. Haydi bakalım.
Çok aramaya gerek yok. Bu mavi çürük zerzevattan biri yapmıştır kesin.
Bizim hileyle işimiz olmaz. Kim ki iftiraya yelteniyorsa önce ona bakmak lazım.
Arkadaşlar, kasırga asla kopya çekmeye tenezzül etmez. Şüpheniz olmasın.
Bir dakika. Ben kopyacıyı nasıl bulacağımızı biliyorum. İzleyin ve görün. Kopya çeken kişi tembeldir. Öz saygıdan yoksundur. Düşük bataryadır. Hatta ve hatta kenarı yırtılmış plastik tuvalet terliği kadar değersizdir. Hı.
Ne diyorsun ya?
Arda. Tamam.
Ne oldu şimdi?